Merhabalar, bu videoda A üç plana çıkıntıların bulunması düzensizliğini anlatacağım. E, bu da A ikideki gibi basit, hani anlaşılması zor bir düzensizlik değil. Tabi buradaki tanımı okuduğunuz zaman size bir karmaşık gelebilir. Aslında şunu diyor. E, binanın bir boyu var ve bir boy doğrultusunda bir çıkıntısı var. Biz buna A X diyelim. Mesela binanın boyunda L X diyelim. Bu A X, L X'in yüzde yirmisi kadar olabilir. Yani örnek verecek olursak, tabii bir örneğimiz var ama burası diyelim on metre. Bunun yüzde yirmisi iki metre eder mi? Eder. Yani beşte biri. Bu şimdi iki metreden fazla ise, üç metre ise, dört metre ise o zaman diyor ki burada bir düzensizlik durumu var. Ama iki metre iki metreden düşükse o zaman bir sıkıntı yok. Bu plan dediğimiz binanın döşemesi. Yani planı. E, atıyorum şurada kolon vardır, şurada kolon vardır vesaire vesaire. Ama e, çıkıntıların olması. Bu aslında neyin kontrolü? Burulmanın kontrolüdür arkadaşlar. Yani sizin binanız şöyle az çıkıntılı olduğunu düşün. Bunun da çok bir burulma olmaz. Ama binanızın şöyle bir hani bir L gibi, hani burada bir düzensizlik durumu varsa burada bir burulma olur. Şurada veya şurada binanın depremin yönüne göre burada çatlaklar, aşırı e, gerilmeler birikebilir. O yüzden biz ne yapıyoruz mesela? Çok çıkıntı varsa veya ne bileyim değişik bir formdaysa e, şunun gibi şurada örnek verecek olduğum şöyle binayı bölüyoruz veya buraya derz yapıyoruz. E, o yüzden e, dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi. Burada diyor ki yani yüzde yirmisinden fazla olmayacak çıkıntı. Aynı şey diğer yön için de geçerli. yüzde yirmisinden büyükse burada e, çıkıntı düzensizliği var diyebiliriz. E, buraya geçiyorum. Şimdi bir örnek yapacağız bununla alakalı. Şimdi L X X yönü için on bir metre bir mesafe var. A X'e bir buçuk metre bir çıkıntı olmuş. Bunu yaptığımız zaman, oranladığımız zaman yüzde yirmide sınırımız bundan küçük bir sınır. Herhangi bir e, sıkıntı yok. Bir de burada çıkıntı hesaplarken e, çıkıntı hani küçük olan değer. Yani mesela şurada şimdi baktığımız zaman dört virgül sekiz, buradaki dört virgül sekiz çıkıntı değil yani. Bu iki virgül sekiz çıkıntı. Onu söylemekte fayda var. E, L Y'miz yedi virgül altmış metre toplam boyu. E, A Y'miz iki virgül sekiz metre çıkıntı boyu. Bunu oranladığımız zaman yüzde yirmilik bir e, sınırımız var ve yüzde otuz altılıkta bir e, boy olmuş ama burada bir düzensizlik var diyoruz. Diyelim ki bir yönde düzensizlik oldu. Hani öğrenciler sorar böyle. Hani hocayı da şey, ben hoca değilim. Ben inşaat mühendisiyim. E, bu alanda araştırmalar vesaire yapıyorum. Ee, Sorar hocam bir yönde sıkıntı çıktı ne olacak? E, o yönü de düzeltmemiz gerekiyor. Çıkıntıyı azaltmamız gerekiyor. Yani bir yönde kurtardı diğer yönde olmaz diye bir şey yok. Evet, bu düzensizlikte bu kadardı. Evet. E, B, B bir, B iki, B üç anlatacağız. Özellikle zayıf kat bizim için önemli. Çok güzel bir örneğimiz var. Bu videodan sonra onu izlemeyi kesinlikle unutmayın. Ee, bir de bu notları satın almak isterseniz e, bir, bir, bir aylık üye olup topluluk kısmından indirebilirsiniz. E, bir sonraki derste görüşmek üzere.